Evet. Evet, lahanayı görüyor musunuz kardeşler? Bembeyaz ıspanakları var. Kırmızı lahanalar var efendim. Soğanlar var. Naneler burada, naneler. Naneler var, mısırlar var. Evet, börülce var. Turplar var. Semizotlar var. Yeşillikler var burada. Eskotlar var. Evet. Rokalar var. Limonlar var efendim. Maydanoz var. Marullar var, soğanlar var. Çok güzel. Evet, şurada da börülce var. Bakın domatesler var, bilmem neler var. Evet. Mevsimin kirazları satılıyor. kırk lira kirazı. Kirazın kilosu kırk lira efendiler. İyi dinleyin. Evet, şeftali yirmi lira, erik otuz lira. Kayısı on beş lira. Limon on beş liraya satıyor efendim burada.